Aa, süt soğukmuş. Tın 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 tın. Geç mi kaldım? Yo, ilk gelen sensin hatta. Konnichiwa, annyeonghaseyo. Evet, şimdi konnichiwa, annyeonghaseyo'yu tam bir şekilde yapabiliriz. Hello Evoli, konnichiwa. Ağlayacağım ya. Ne oldu? Sen neden bana replay'den yazmıyorsun? Ban yedi hesap, hiç mi bakmadınız? Yanlışlıkla aşamalıya bastım o esnada. Neyse bir şey olmaz, oynayak. Psikolojim bozuldu. Zaten bozuktu. <coughs> Anlattım ya Insta'dan. Ee, selam. Selam konnichiwa. Canım. Bizim takıma bak. Toksik dolu. Dislike attım Edgar'a. Dayak yemesek bari. Dislike koyalım bir de. Düğün falan istemiyorum ben. Anlaşıldı. <laughs> Geberiyorum. Ben burada kalıyorum, okey. Sen git. Sen git sen oğlum. Aa, Edgar'a bak sen. Beni bekliyor gideyim diye. Ha yok, şunu bekliyormuş. Çocuğun günahını aldık ya. Konnichiwa. Annyeonghaseyo canım. Çekil şuradan. Çekil lan. Minibüsçü parçası. <coughs> Evet, geldi geldi.
Tamam, burada kalalım biz. Garanti kazanırız. Onlar orayı ele geçirmeden biz burayı ele geçiririz. Dip dibe durmayın lan. Dip dibe durmayın. Tornado Max. Yappi. Yıldız oyuncu. En çok hasar. Yappi. Şu şeyler çok tatlı. Buffy mi ne? Direkt Emz'le e, şeye çıkardım. İşte.